Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Çağatay Ulusoy'dan yepyeni görüntüler geldi. Ulusoy'un CG Türkiye dergisine verdiği pozları eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz. Ben Ulusoy'un bu pozlarını, eğlenceli hallerini çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Eminim memnun kalmışsınızdır. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.